Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Survivor Area 51 oynuyoruz. Zamanında çok severek oynadığım bir oyun. Şimdi sizlere bu oyunu güzel bir rehberlik yapmaya çalışacağım. O zaman videomuza geçelim şimdiden. Hatta şu bilgilendirmeleri de yapayım madem. Arkadaşlar bu oyunda sadece bu hesabımda 2020'de başladım oynamaya. Yani 1400'e yakın leşim var. Ha tabii 2020'den 2023'e kadar düzenli olarak oynamadım ancak anlayın siz bu oyunda eskilerdenim bir bakıma. Eski sürümlerini oynuyordum. Bu oyuna baya baya güncellemeler geldi. O yüzden şu anda hani farklı. Oyun baya farklı ancak hala bazı yerleri belli. Gittikçe boş yapıyorum. O yüzden ben videoya geçmek istiyorum. Eğer bir arkadaşınızla oynayacaksanız oyna kısmından klasik modda mı artık nerede oynayacaksanız orada oynaya tıklayacaksınız. Mod seçecek arkadaşınız ya da siz. Sonra arkadaşınız ya da siz burada o kişi oyuna girdikten sonra join a friend'den burada gözükür o. Ona tıklayıp oyuna gireceksiniz onun oyununa. Bu şekilde hallediliyor. Burada koleksiyon var. Burada rozetler var. İşte 2020 03 18, yani aynı günde 50 kişiyi öldürmüşüm. 50 kişiden fazlasını belki de. 2023 04 12'de de 1000 katil öldürmüşüm. Yakın tarihte. Atomik bombayı bulmuşum. No Way Out belgesi. Bu şey arkadaşlar bir easter egg mi denir artık? Onunla alakalı. Zaten size göstereceğim bunları videoda ya. Geçelim şimdiden. Şurada kayıtlar var. Classified benim keşfettiğim katiller. Mesela Kaptan Zombie gitmişim 33 defa. Eyeless Jack'i 113 defa. Mesela Ghostface neymiş? 118. Granny 59. Acaba şey ne kadar öldürmüşüm? Jason. Jason nerede? Hadi lan oradan. Jason nasıl classify edemem ya? Allah Allah. Aa. Jason'ı classify edememişim. Garip. Leatherface'i 108 defa. Fena değil. Sonic 71. Tails 46. Zombi 231 defa. <laughs> Bayağı fazla zombi. Her neyse biz oyunumuza geçelim. Burada istatistiklerim, benim 5 saatlik bir oynama sürem var. SS'ler.
İşte sorular sanırım burası. Emeği geçenler kısmı. Buraya da geçelim. Arkadaşlar oyun dediğimizde ben klasik modunda normal oynarım hep. Çünkü zor ve ekstrem yaptıkça zaten oyun gereksiz zorlaşıyor. Mesela normalde tek mermiyle alabiliyorsunuz. Ancak bununla işte bilmem kaç mermiyle alabiliyorsunuz. Çok zorlaşıyor öldürmek. Bu da gereksiz benim adıma. Yani benim hoşuma gitmiyor. Bir mermiyle ölsünler. Zaten kalabalık katiller. Dediğim gibi arkadaşlar 1460 leşim var. Size güzel bir rehber olacağım inşallah. O zaman videomuza geçelim. İlk önce şuradan başlayalım. Buraya Game Pass'ler gelmiş. Bizim onlarla işimiz yok. Game Pass almayın. Gerek yok. Para harcamayın boşuna. Şimdi arkadaşlar buradaki şunun olayı. Bunu aldığımızda bu şekilde etrafımıza ışık saçmaya başlıyoruz. Oyunun eski sürümlerinde etraf çok karanlıktı. Hani böyle aydınlık değildi şu anki gibi. Zaten indiğimizde göreceksiniz. Hani yine bir karanlık ambiyansı var ama etrafınızı görebiliyorsunuz. Oralar öyle değildi. Karanlıktı, göremiyorduk. Elimizde fener vardı. Yani fenerle silah arasında, fenerle bakıp silahla vuruyorduk. Yani fenerle silah arasında habire geçişler yapıyorduk. Bunu yapmak istemeyenler kendi skininden vazgeçip bunu alıyorlardı. Böylece de kendi desenleri olmuyordu ancak etrafına ışık yaymış. Bir yandan da yani sürekli etrafına ışık yayıp bir yandan da silahını tutabiliyordu. Böyle bir avantajı vardı bu kostümün. Ancak şimdi etraf aydınlık olduğu için bunun pek de bir esprisi kalmadı diyeyim. Bu yüzden bunu kullanmıyoruz. Ha tabii isteyen var, kullananları ben hala görüyorum ancak ben istemiyorum. O yüzden bir reset çekeceğim karakterime. Oyundaki kill sayıları biraz düşük. Fark etmez, biz zaten kendimiz oynayacağız oyunu. Diğerleriyle pek de bir alakamız yok. Onu kapatalım. Şimdi arkadaşlar ilk benim bildiğim bir easter egg burada. Buraya girdiğimizde işte kötü niyetli kişilerin girmek zorunda her zaman silah kal. Silahım yok. Silah almak için yer altındaki silahçıya git falan. Ya birisi geçenler vurulacak, hayatta kalanlar tekrar vurulacak. Burada bir arkadaş 3 nokta konuşmuyor. Ne yapıyorsun diyoruz. Kendi işine bak diyor. Tamam kardeş, benim seninle işim yok. Tabi burada kendi izlemen ne derecede bir işse artık. Her neyse. Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Burada bir kapak var. Buradan atladığımızda oyun bitti. Simpson gülüyor burada. Sen burada tuzağa kapıldın. Kapana kısıldın. Buradan çıkış yok. Geri dönüş yok. Yukarıda da no way out falan yazıyor. Ben burayı bu kadar biliyordum.
Harbiden bu kadar biliyordum yani. Ancak şöyle diyeyim size. Bu videonun bir iki kayıt denemesi yaptım. Bir önceki kayıt denemesinde şöyle bir şey yaşandı. Yani ben dedim ki yani zaten burası bu kadar, ancak merak ettim. Öyle bir bakalım madem başka bir şey var mı diye derken burayı keşfettim. Burada bir kısa parkur var. Burayı geçtiğimiz zaman şöyle alayım da daha kolay olsun. Aman diyeyim, şuna dikkat. Burada ölüyoruz. Buradan bir başarım kazanıyoruz ve atladığımızda ise şöyle bir alana düşüyoruz. Yani aslında zaten gireceğimiz yere girmiş oluyoruz. Ancak ben buradan başlamak istemiyorum. Bunlar beni bir bıçaklasın, öldürsün. Biz buradan başlamayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar orada öyle değişik bir şey var. Fena değil. Ben beğendim orasını. Şimdi arkadaşlar oyuna ilk başladığımızda zamanda, oyuna yeni çıktığında falan ya da bu oyuna yeni başlayan insanlar, hepimiz bu delikten cumburlop diye aşağı atladık. Yani yaptık bunu. Çünkü zaten kocaman bir delik ve bu bir oyun. Neden atlamayalım ki? Atladık. Ben burada atlamayı önermem çünkü yakınınızda alabileceğiniz hiçbir silah yok. Yani en yakın ihtimaliniz şu asansörle gidip bir silah alabiliyoruz. Bakın şu silahı alabiliyoruz. Şu arkadaştaki. Ancak o silah kısmına şu anda gelmeyeceğim ben. Ona gelmeye daha var. Bu yüzden ben şimdi resetleyeceğim. Size alternatif delikler göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu şu anda 3 deneme yapmış oldum. Bu videoyu 3 kayıt denemesi yapmış oldum. İlk kayıt denemesinde şu deliği görmüştüm. Çünkü ben hiç bakmadan şuraya koşturuyordum. Bu deliği de size göstereceğim. Ancak şuradan atlayacağız şimdi. Cumburlop diye atlıyoruz. Arkadaşlar bu odayı unutma. Yes. Çok şanslıyız. Bir dakika anlatacağım size. 22 467. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bu odayı unutmayın. Şu deminki yazılar her zaman farklı yerlerde oluyor. Yani her oyun, her sunucu, her şeyde farklı yerlerde olabiliyor. Bu yüzden o kodun olayını da göstereceğim. Şimdi bulmamız aşırı şanslı oldu bu kayıt adına. Gerçekten nasipliyiz. Şimdi arkadaşlar bu odayı unutmayın. Burada çok eşyalar bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren <clears throat> şu ağaç ve bu mermiler. Bu mermilerin üzerine geldiğimizde ya da E ile yenilediğimizde E tuşuyla arkadaşlar bizim elimizdeki silahların, tüm silahların mermilerini baştan sona sıfırlıyor, yeniliyor. Bu yüzden orası önemli. Mermimiz bittiğinde aslında sınırsız mermimiz var. Yani mermimiz bittiğinde burada alacağız. Sadece buraya gelebilirsek sınırsız. Burada zombimiz var. Onu önemsemeyeceğiz şimdilik. Biz gidip pompalımızı alalım. Buradan çığlık geliyor. Hızlı olalım. Burada da Leatherface ile Freddy Krueger orada olsa gerek. Bu arkadaş killleri almaz inşallah. Ben alacağım.
Çığlığın da ben olayını anlamadım. Ara sıra eline silahlar alıyor böyle. Değişik bir şey ya. Bazen silah alıyor eline. Yani ne kadar garipse artık. Şimdi arkadaşlar size çok temel bir teknik anlatacağım. Bunu 3. defa anlatıyorum aslında ama siz ilk defa duyuyorsunuz. Arkadaşlar şöyle ki böyle çıkmaz yani sağ ve sollu çıkışlarda ne tarafa bakıyorsanız o tarafa gidin. Sola bakıyorsanız sola gidin. Sağa bakıyorsanız sağa gidin. Çünkü iki tarafınızda katil olduğunu varsayalım. Sola dönüp sola giderseniz karşınıza çıkan katili vurursunuz. Bu şekilde çıktık, vurduk. Hemen öteki tarafa dönüp ötekini de vurursunuz. Ancak sola bakıp bir dakika. Ancak sola bakıp sağa bakarsanız arkamızda katil bize az önce olduğu gibi damage vuruyor. Yani sola gidip sağa bakarsanız onu öldürürsünüz ama arkanızdaki de sizi öldürür. Böyle sakat bir durum. Bu yüzden sola çıkarken sola bakın, sağa çıkarken sağa bakın. Demin gereksiz hasar yedi. Şimdi o cana ihtiyacımız vardı mesela. Kötü şeyler bunlar. Biraz bekleyelim azıcık. Çünkü daha oyunun en önemli iki silahını göstereceğim size şimdi. Zombiyi öldürelim. Şimdi arkadaşlar buradan geçiyoruz. Elimizden pompalıyı bırakıp şu merdivenden tırmanıyoruz. Ama çıkar çıkmaz elimize pompalıyı alacağız. Çünkü oradaki zombileri vuracağız şimdi. Aldık. 1, 2. Zaten 2 tane oluyorlar. Arkadaşlar hızlıca buradan Ray Gun'ı alıyoruz. Bu Ray Gun arkadaşlar oyundaki en önemli iki silahtan biri benim gözümde. Zaten bir sürü silah biliyorum ancak bir sürü silah biliyorum ama en iyi ikisi bunlar. Şu an şu pompalıyla Ray Gun değil. Bir tane daha silah göstereceğim. Onunla Ray Gun. Burası ana arkadaşlar. Burada bu kapıyı açma diyor. Burada Slenderman var. Bunu öldürüp kapatıyoruz. Fazladan birleş. Efendime söyleyeyim, burada robot var mesela. Bu robotu öldürebiliyoruz. Şurayı bir kapatalım ya bence. Robot şu an ne yapıyor bilemiyorum. Kapatalım robotu ya, önemli değil. Mesela burada Chucky'miz var, öldürüyoruz. Efendime söyleyeyim, kapısını kapatıyoruz falan. Arkadaşlar size hemen şeyi göstereyim. Öteki silahı göstereyim. M16 A2. Ben ona M16 diyorum. Buradan delikten atlıyoruz. Arkanızdan mümkün olunca kapıları kapatın. Önemli bunlar. Arkadaşlar buralardan yan yan geçiyoruz. Yani düz de geçiliyor ama biz garanti şimdi bu pervaneye değer değmez ölüyorsunuz. Böyle yan geçiyorum, yan geçiyorum. Buraya geçtiğimde de yan geçiyorum ve buradan M16'mızı alıyoruz. Bu sesini çok sevdiğim bir pompalı tüfek.
Duyuyorsunuz zaten. Buralardan yine dikkatlice geçiyoruz derken evet, hallettik. Buralardan dikkatlice geçip pompa bu silahı alıyoruz. Şimdi PK Punchlayınca Ray Gun daha manyak bir şey oluyor. Bunun sesi kötüleşiyor. Ben bunu PK Punchlamıyorum o yüzden. Şimdi size göstereceğim zaten Ray Gun'ın PK Punch makinesinin ne olduğunu. Şurada zombi kralımızı da bir öldürelim zaten. Yapıyorum genelde öyle. Öldürüp bırakıyoruz. Satır buraya gelmişken farklı şeyleri de gösterelim madem ya. Gelmişiz hazır. Burada uzak dur gibi bir yazı var. Buraya girmenin bir yolu var. Onu da göstereceğim ben size. Mesela şu değişik şeyi öldürün. Bu uzaylı ya fena bir şey değil. Çok da iyi değil ama. Buralarda bir köpek var arkadaşlar. Aklımı alıyor biliyor musunuz? Yani gerçekten çok korkunç ve çok değişik bir şey. Derken bakın bu işte ya. Aklımı aldı. Dur bakayım. Bu kapıyı daha önce açmadım ama. Ha, 4 haneli. Evet, 4 haneli bir şifre. Acaba ne olur ki? Fark etmez. Şu kapıdan da geçelim, ne varmış burada bir bakalım. Aman diyeyim arkadaşlar, buraya girmeyin yani. Şu su zaten zehirli, ölüyorsunuz baktığınızda. Burada farklı bir çıkış var. Orada farklı bir çıkış var. Zaten önemli değil bunlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar size o değişik şu keep out olan yere nasıl gireceğinizi söyleyeyim. Şurada bir şey var. Onu bir bakalım. Ha, burada bir şey yoktu. Yani ben yok diye biliyorum. Burayı açıyoruz arkadaşlar. Şurada açma yeri var. Buradan geçtiğimizde bakın şu keep out olan kısmın arka tarafındayız. Buradan böyle gittiğimizde şuraya çıkıyoruz. Yani burada sadece bir AWP alma uğruna geliyoruz. Ama ben şu AWP'de bir sıkıntı yakaladım. Yani sanki bir tam işaretlenen yere gitmiyor. Mesela şuna işaretleyeyim. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şu anda ben de size burada uğraşıyorum. Ama yani bakın mesela şu sanki isabet alakası yok. Atılan yere gidiyor, evet. Sadece fazla sektiği için ben atılan yere gitmiyor gibi görüyorum. Anladım. Şurayı da kapatın bence. Yani bir katil çıkmıyor ama kapatın.
Geldiğimiz yoldan gidelim. Yoldan yalnız. Yordan değil, yoldan. Geldiğimiz yoldan geri gidelim. <laughs> Chucky çıkıyor, öldürelim. Şimdi arkadaşlar Pack-a-Punch makinesine gidelim madem. Şu kapıyı kapatın be arkadaşlar. Yani ne derdiniz ne? Michael Myers mı orada? Evet, buradan bir SWAT çıkmış. Slenderman'ın kapısını da kapatın abi. Ne istiyorsunuz? Buradan nereye gidiyoruz bakalım. Laboratuvar. Şuradan şu katil çıkıyordu şuradan bir yere. Bakın bu uzaylılar var falan. Falan falan falan. Ama zaten şu an buralarda pek de bir işimiz yok aslında ama. Nereye gidiyor? Ha bakın arkadaşlar şu katil. Ben bunu öldürmüştüm. Şuradayken burada bir spawn oldu. Aklımı aldı. Manyak katil yani. Hiç sevmiyorum. Aa, buraları ben de daha önce çok görmemiştim. Ama bakalım neler var buralarda. Değişik değişik şeyler. Ancak nereye varıyoruz burada? <clears throat> Devam edelim. Şuradan çıkıyordum. Çıkalım. Buradan mı gelmiştik ya? Evet. Evet, buradan gelmiştik sanırım. Aynen buradan geldik. Michael Myers var. Abi Myers oradan mı geliyor yoksa? Hocam kapatalım. Al işte mesela arkadaşlar burada yeni bir şey var. Biz şuradan açıyorduk kapıları. Buradan açma gelmiş artık mesela. Ya da mesela şu Ray Gun'ı almak için şimdi sizi götüreceğim bir yere. Orada bir parkur vardı. Yapana kadar canımız çıkıyordu. Yani Ray Gun almak o kadar elit bir şeydi ki oyunda. Aman aman yani. Bayağı elit bir şeydi. Elinde Ray Gun varsa öf. Yani tabii biraz abartarak söylüyorum ama Ray Gun almak harbiden zordu yani. Şimdi arkadaşlar oyunu yeni başlayanlara söylüyorum. Başlayanlara. Arkadaşlar normalde bu kapılar böyle kapalı duruyor. Yani ilk oyun başında böyle kapalı duruyor ve açmanın kapıların yanında bir yolu yok. Çünkü ikisinin yolu da şu altı. Mesela böyle baktığımızda zaten olmuyor ama alttan şunu görerek baktığımız zaman bu kapıyı açabiliyoruz. Açalım. Böyle açılıyor. Burası da yine aynı yerden açılıyor. Kapıları açalım.
Evet, bıçaklandık. Olsun. Ne kaldı anlatabileceğim? Daha çok var da. Tamam, o zaman size şu Jason'ın yerine göstereyim. Şimdi arkadaşlar şurada nerede lan orası? Ha, şurası. Arkadaşlar buradaki bir delik var ya, hani iki tane delik var demiştim başlangıçta atlayabileceğiniz. Öteki delik buraya düşüyorsunuz. Buradan çıktığınızda bu Jason'ın yeri var burada. Bu platform buradaysa bir şey yapmıyorsunuz. Buradaysa çağırıyorsunuz. Bununla ileri git diyorsunuz. Bu platform sizi bir yere kadar götürüyor. Şimdi arkadaşlar Ray Gun parkuru buradaydı. Burada sadece bir kapı vardı. Burası yoktu. Burada direkt parkur vardı. Ha, şimdi asansör var. Gelsin asansör, hatta göstereyim. Geliyor şu an. Geçip yukarı çıktığımızda da bekleyelim azıcık. Ha bu arada arkadaşlar kanala abone olmazsanız ne olacağını biliyorsunuz. <laughs> Neyse, devam edelim. Burada şöyle bir taramalımız var. Fena bir taramalı değil yani. Oyunun ilk başlangıcında alabileceğiniz silahlardan güzel silahlardan. Fena değil. Dediğim gibi ben zaten şu iki silah arasında gidip geliyorum. Silahları toplayalım. Zaten size Pack-a-Punch makinesine götüreceğim. Jeff neredesin kardeşim? Ha, burada insanlar var, bir şey olmaz. Buradan şunu da aldık. Almadığımız eksik bir silahımız var. Onu gidip alalım şimdi de. Sonra da Pack-a-Punch makinesine doğru basıp gidelim bari. Zombimiz, Leatherface'imiz. Çığlığımız o, çığlık orada mı olur ya? Çığlık orada olur bu arada. Ha bu arada arkadaşlar size şunu da göstereyim. Bu size zarar vermiyor. Şu bıçaklı kadın gibi şey. Ya bir gel yüzünü görsünler ha. Bu size zarar vermiyor arkadaşlar. Hasar vurmuyor. Damage atmıyor. Bir şey yapmıyor. Kendi halinde takılıyor diyelim size. Hatta bir ara katilleri öldürdüğünü ya da iteklediğiniz, yani onlara zorluk çıkardığını falan da duymuştum ama emin değilim. İşte arkadaşlar Ray Gun'ı Pack-a-Punch'lıyoruz. Şimdi Ray Gun'ı Pack-a-Punch'lamak, yani ben şu silahı Pack-a-Punch'lamıyorum. Ray Gun niye, şu silahı niye Pack-a-Punch'lamıyorum? Çünkü sesi o kadar kötüleşiyor ki yani tık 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 pıt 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 yani boncuk atıyor gibi bir şey oluyor ve sesini hiç sevmiyorum. Ama ben sizin için göstereyim yani deminki sesini duydunuz zaten. Şimdi bir de Pack-a-Punch'lanmış sesine bakalım.
Bakın arkadaşlar. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Peki bu peke başlama ne işe yarıyor? Yani zaten zombilere tek atmıyor. Zaten uzaylılara zaten tek atmıyor muyduk? Yani ne işimize yaradı? Arkadaşlar mermi sayısını da arttırıyor ve normal ya da ekstrem modlarda da hasarını arttırıyor silahın. Şimdi belki burada hasar artması çok da işimize yaramıyor. Zaten her türlü tek atıyoruz ama mermimiz artıyor. Ve zor ve ekstrem modlarda da bir mermiyle ölmediği için rakipleriniz, bir bomba sesi duydum ama olsun. Rakipleriniz işte ekstrem ya da zor modda bir mermiyle ölmediği için daha az mermiyle öldürüyorsunuz. Mermi hasarını arttırıyorsunuz. Şimdi bu böyle oluyor. Raygun mesela M16 idi. Gloom of Eclipse oluyor. Raygun Overlord oluyor. Yani Overlord mantıklı bir hareket. Zaten bu kırmızı ve sesi de daha güzel oluyor bence. Demolisher K14 oluyor bu da. Sesi fena değil. AWP'miz Fist of Iron. Demir yumruk mu? İsabetli yere atıyor. Daha ve güçleniyor ve mermisi artıyor. Orion 777 oluyor. Ses fena değil yani ama bence bir önceki pompalı daha güzeldi. 6 diyoruz. Faction oluyormuş bu da. SK SV S miydi ne? Bir tane daha keskin nişancı tüfeği de böyle oluyor. Ses de böyle. Bu da böyle oluyor. Şu arkadaşlar elindeki patlayıcı silah ne olduğunu hala anlayamıyorum. Ama muhtemelen oyunda yoktur o bu arada. Yani muhtemelen Robux'la almıştırlar. Almışlardır. Almadığımız bir silah var ama o silahtan önce ben sizi şuraya bir götürmek istiyorum. Işınlanma alanı arkadaşlar burası. Bakın bir arkadaş hatta kendini ışınlamış. Burada bir katil doğuyor arkadaşlar. Bakın tam şurada. Ona dikkat edin. Hatta boş verin ya. Gitmesek mi oraya bir de? Neyse durun şu arkadaş gelsin geri. Zaten şurada doğuyor işte. Bunu yakından öldürmeyin. Size diken atıyor. İşiniz bitiyor sonra. Yani öldürmüyor ama hasar yiyorsunuz. Ve bu oyunda hasar yemek bence çok kanser bir şey. Şimdi arkadaşlar ışınlayıcıyı açıyoruz.
Daha sonrasında silah bırakıp, yani ben silah bırakmayı tercih ediyorum. Yani silah bırakın ya, elinizde durmasın. Işınlanma yapıp hemen içine koşuyorsunuz. Sakın kapatmayın, kazayla kalırsınız içinde, reset çekmek zorunda kalırsınız. Bu sefer de merminiz gider. Silahlarınız falan biter sürekli. Gider. Böyle Minecraft Nether portalı eşliğinde ışınlanıyoruz. Böyle değişik bir yerdeyiz. Burada bir anahtar arıyoruz. Anahtar farklı yerlerde. Bazen şurada, bazen şurada oluyor. Biz anahtarımızı alalım. Bu sefer buradaydı. Aldık anahtarı. Bakın şuraya geldi. Anahtarı aldığımız zaman bizi Pack-a-Punch makinesinin yanına atıyor. Tamam, gidelim. Hala bir anahtarımız var. Nerede olduğunu göreceksiniz. Birazcık da Raygun'la oynayalım ben. Yani Overlord'la oynayalım. Gidelim şöyle. Mouse'a niye drag click attım bilmiyorum. O ne lan? Ha şeymiş. Bu oyunda sıkıntı katiller var. Mesela Rector. Şöyle geyik katili var bir tane. O sıkıntı. Kardeş ölüyordun ya. Chucky'yi öldürelim. Şimdi arkadaşlar şu Chucky'nin yerinde şurada kilitli bir alan vardı. Normalde burayı açamıyoruz. Ancak anahtarımız olunca tık diye açıyoruz. Burada hiçbir şey bulamadım ben. Yani gerçekten tam anlamıyla hiçbir şey. Yani ne geçilen bir alan, ne hikayeye katkı sağlayacak bir şey. Yani hiçbir şey. Cidden bulamadım. Yani aradım aradım yok hocam. Hatta size bir daha bakalım. Kapıyı da kapatacağım ha. Sizle beraber bir daha bakalım hocam. Sıfır yani. Ne işe yaradığını hala anlamadım. Bir dakika. Buraya çıkılıyorsa buradan da buraya atlanır. Hayır yok. Hiçbir şey yok. Kesinlikle hiçbir şey yok. Burası böyle bir oda arkadaşlar. Ben burayla ilgili bir şey olduğunu anlamadım. Eğer biliyorsanız yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda belirtin. Şu katilin odasını inatla açıyorlar ve ben de inatla kapatıyorum. Bakalım nereye varacağız. Allah'ım yarabbim, hala anlayamıyorum ya. Kim atıyor oğlum şu bombaları? Her neyse, biz oyunun başında hatırlıyorsanız şey bulmuştuk. Bir dakika, şu an hafızamı zorluyorum.
Ha evet, üst kattaydı. Şimdi arkadaşlar onun başına bir kod bulmuştuk, hatırlıyor musunuz? Şöyle göstereyim size hatta ben. Daha oyunun başına bakın. 2000 şurada gözüküyor. 2000 chat'te VDFB'de 1 2200 22467. Şimdi arkadaşlar bu kodu buraya yazdığımız zaman 22 467 Enter dediğimizde right code diyor. Çünkü doğru kodu girdik. Şimdi arkadaşlar tabi benim yani 22 gidip de kendi oyununuzu gidip de oraya 22 467 yazmayın, bir yere varamazsınız. Çünkü her oyunun kodu da farklı. Şu camın arkasında bir katil aman uzaylı oluyor. Şu uzaylı katili. Ve burayı habire de açıyorlar yani. Allah'ım ya Rabbim, habire de açıyorlar burayı. Anlamadım gitti. Kapalı tutsalar aslında bir katil daha az olacak ama o zaman da bir katil daha az öldüreceğiz tabii. Bakın şu. Acaba bir daha gidip kontrol etsek mi acaba öldü mü diye. Bakalım mı? Merak ettim. Ha bu arada ana... Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar mermilerimiz azaldı. Neredeyse tüm silahlarımıza. Hop hepsini yeniledik. Hazır gelmişken bunu da göstermiş olduk. İyi oldu. Sen zombisin, öl. Adamı taradık ondan sonra. Sonic uzak dur. Mesela Sonic de sakat. Hızlı katillerin her biri sakat. Ama hantalların hiçbir zararı yok. Zaten tek yiyorlar. Ha tabi extreme modda ne olur bilmem ama bu modda hızlı katiller çok sakat. Son bir şeye daha bakıp bu videoyu burada bitireceğim. Aman yanlış oldu. Granny'cim gider misin? Gitmezmiş. Evet arkadaşlar bakın katil şu uzaylı burada kaldı. Kapıyı açarsam eğer çıkar gider buradan. Muhtemelen ya buradan geçiyor ya da şu havalandırmadan aşağı atlıyor geliyor rahat bir şekilde. Ama biz açmayacağız. Her neyse. O zaman ben videoyu burada sonlandırayım. Hatta senle pompalıyı sonlandıralım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve eğer kanalıma abone olmazsanız ne olacağını biliyorsunuz.